Başlamadı, başlamadı amına. Dur başlama.
Merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün birlikte Skywars, Skywars oynuyoruz.
Yarak var.
Bölüm beşe hoş geldiniz. Ve yanımda gene Mert var. Mert hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ama Mert de sürprizsiz değil, artık o da video çekiyor. Kanalın linkini atarım bunun. Skywars dördüncü bölüm, benim beşinci bölüm. Geç başlamama rağmen.
<laughs> Ay.
Her neyse arkadaşlar, şimdi bu konuyu unutalım.
Başlama dedim ya geri zekalı.
Abi ben başladım çoktan, üzgünüm.
Ha bak foto çek. Tamam ben öbürüne başlarım.
Aa Mert. Arkadaşlar Mert'i göster. Mert ne haber kanka?
Taşağını kopartayım.
Kanka yay ve yarı ok ister. Lan ne yapıyorsun? Lan deli.
Ne yapmışım?
Kanka al yay
Evet.
ve biraz ok.
Ver abine. Ver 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 ver.
Attım ya mal.
Ver abine.
Lan attım.
Abine ver. Verdin mi?
Sen videoya başladın mı?
Sonra başlayacağım. Sen direkt başlayınca. Boş ver dedim.
Hı, tamam.
Üzmeyeyim dedim.
Abi yere oklarını attım söyleyeyim. Ya Mert yere baksana.
Ok nerede? Ha tamam. Atamıyorsun geri zekalı. Ben atıyorum. Bak nasıl vuruyorum adama.
Ya sana şey atıyordum. Lan yapma.
Gel şuraya gel. Gel şuraya gir. Gel. Gel yanıma gel yanıma. Salih gel.
Oğlum niye lan?
Şuraya kazalım dur.
Adam gelirse ne olacak?
Daha bir şey olmaz. Dur dur. Geliyorum dur. Hata verdi bir şey verdi. Gel gel. Oradasın değil mi? Dur şu adamı alayım da bekle.
Kanka şu an ben eşya yapıyorum.
Tam düştü adam.
Bu arada arkadaşlar şey ben oyunu Mert'ten fazla oynamışım. Bir de baya bana abi lütfen torç koy ya da yere ya da sen beni orada koru, ben ikimiz efendim o şey yapma yapma ağzına tüküreyim.
Salih. Kendine iyi bak, seni seviyorum.
Ağzına az önce dünyadan düşüyordum bir de oğlum. Arkadaşlar bu diamond.
Salih arkana bak.
Lan yapma yapma. Ağzına sıçayım öleceğim.
Seni seviyorum.
Ya siktir git ya.
I love you.
Arkadaşlar Mert'in trollemesi yüzünden öldük. Neyse. Arkadaşlar şimdi videoyu durdurayım, diğer partta görüşürüz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Mert videoya başladı.
Hoş bulduk desene geri zekalı.
Hoş bulduk yani, hoş bulduk. Ya sen bana hoş geldin demedin, ayıp oluyor.
Taşağını. Ben dedim geri zekalı.
Demedin.
O zaman hoş bulduk demeyeyim, hoş geldin.
Hadi videoda kaydına bakarım.
Olsun bakalım.
Arkadaşlar Mert az önce beni çok trolledi.
Evet.
Beyler uzun zamandır video gelmiyor. Kusura bakmayın. Tabi hepsi okul.
Okul yüzünden.
Olunca.
Okuldan herkes nefret ediyor. Okulu bırakın yoksa öleceksiniz. Kamu spotu.
Lan yürü git.
<laughs> Mert yol yap çabuk ama ölme.
Salih'in linkini atarım açıklamada.
Ben de Mert'in açacağım.
Atmazsan ölürsün. Dislike. Full dislike atarım bak.
Ya merak etme atacağım. Abi adam bizi öldürecek söyleyeyim, korkuyorum. Mert geliyorum.
Gel.
<laughs>
İpi ne?
Ben geliyorum, vurma sakın vurma. Ana! Lan oğlum korktum lan, yapma.
Hayat kurtarıcın benim.
Hayır. Benim.
Düşecektin az da biliyordun değil mi?
Evet.
Ananı ben babanı seviyorum.
Anam anam bas.
Kartopu atıyorlar, kartopu atıyorlar, dikkat et. Şu mavili atıyor, dikkat et.
Mavili orospu. Tövbe tövbe.
Lütfen küfürde sansür koymak istemiyorum da.
Koysana sansür.
Daha da kötü olur.
Şimdi küfür edeceğim bak. Şimdi küfür edeceğim ama sen de sansür koyacaksın ama ben normal düt diyeceğim, tamam mı? Bir iki üç için. Lan ağzına tüküreyim senin.
Tükürürsün. <laughs> Gelmedi zaten.
Ya
En tepedeyim, tabi gelmez. Çıkacağım mı?
ya Mert vurma ne?
Tepeye.
Beni sikersin.
Ya ne sikmesi, gel ya canım ya.
Tamam geliyorum.
Seni seviyoruz.
Az önce öyle demiyordun. Lan kim atıyor oğlum?
Ne bileyim oğlum, ben yol yapıyorum. Ya bakma bana.
Ya.
Zaten yol yapıyorum gerizekalı.
Ortada görüşürüz.
Tamam, ortada görüşürüz.
Lan ağzına tüküreyim. Ya sen vurdun lan değil mi lan?
Mal, ben vurmuyorum ki, ben ortaya gidiyorum, atlayacağım bak.
Ya bu yalanını yesinler oğlum ya. Öleceğim bak.
Yalasınlar. Ne diyeyim başka?
Yeter lan, böyle geliyorum. Düşersen de düşeyim, ne yapayım artık. Oğlum düşmek istemiyorum.
O zaman üstten çık. Ne diyeyim başka?
Şöyle arkadaşlar. Bu benim yeni taktiğim ama çok zor, ölebilirim. O yes geldim, selamünaleyküm.
Hoş bulduk. Taşaz. E senin e, yayın var mı yay?
Yok senin. Zaten olsa vermezdim.
Taşyan var, kullanacak mı?
Mert adam gelmiyor.
Bak karşı adama bak. Adamlar ikili team yapmışlar.
Biz yaptık Duvarları duvarları kırdı.
Sen noob, sen noobsun o yüzden.
Ne? Lan ne yapıyorsun?
La ben vurmadım geri zekalı.
O zaman anam. Şimdi kim vurdu?
Kartopu attılar.
Vurma bak, Golden Apple geliyor.
Yay bulursan bana söyle.
Zenginliğim. Lan ne yapıyorsun? Canım gitti. Abi adam lan.
Kartopu atıyorlar lan. Dikkat et. Bir yerine gelebilir kartopu.
Ya o.
Amına kodumun geri zekalısı.
<laughs>
Geri zekalı. Ben tek başıma gireceğim. Göt ağrısı.
Arkadaşlar bu da Mert'e intikamım.
Evet.
The best intikam.
La baba aklı Allah belanı versin.
Neyse arkadaşlar, ben yine de devam edeceğim çünkü ortadayız.
Olsun yine alırım senin intikamını. İntikamımı alacağım. Sıkıntı etme.
Mert,
Sıkıntı etme, intikamı alacağım. Ama orada daha da kötüsü olacak. Lavlı mavlı.
sen bana lavla atamazsın.
E işte o belli olmayacak ne zaman geleceğini.
Ananı avradım.
Sana vereceğim. Sana vereceğim.
Abi ama sen hak ettin.
Ben hak etmedim. Sen hak ettin.
Abi, şey Mert'in kanalındaki arkadaşlara sesleniyorum. Videoma baksınlar, linkini atacak Mert zaten. O beni lavla trolledi.
Bokumu atacağım. Atarım. Lan boş çıktı. Sokayım böyle işe.
Atacağım lan videoyu.
Atacağım geri zekalı.
Anam. Adam bana kartopu desteğini uyguluyor.
İnşallah ölürsün, ne diyeyim başka. Mal ikili team olacaktık. Adamları öldürecektik. Bitirecektik işi. Sen ne yaptın? Mal yaptın.
Hak ettin.
Mal ben neyi hak ettim ki geri zekalı. Sen sen mallığını yaptın.
Abi şu an bir adam. Ya ne diyorsun? Ya Çağrı.
Çağrı anana var ya. Yara vereceğim. Kendi ellerimle vereceğim.
Hayır.
Videoda izliyoruz, adam küfür ediyor.
Adam küfür etmiyor. Video küfür ediyor.
Sen de yöneten kimsin? Yönete, yöne, işte oynatan video kim?
Ba- bak
Yöneten video kim?
ben.
O zaman
O zaman adam küfür etti. Abi
açan kim? Açan kim işte?
benim.
Sensin işte.
Yükleyen de adam.
Ya bana ne? Başlatan sensin işte.
O da başlatmamız için yüklemiş.
Bana ne? Açmasaydın.
Dırırı.
Yaramın başı.
Ya git ya.
Gerizekalı ya.
Beyler, bu videoda da biraz komiklik olsun diye yapıyorum. Siz aldırmayın.
Siktir lan. Ben komik istemiyorum.
Ben istiyorum yap.
Niyetim iyileştirmek değil öldürmekti. Çünkü senin
Dünyanın en mal çocuklarıyla.
teyze.
Lan kapa kapa.
Sen Justin, bana bulaşmayacaktın, hadi siktir.
Lan kapa kapa. Geri
Arkadaşlar geldim. Bayağı zaman geçiyordu.
Ananı babanı yolunu tozunu sülalenin nine minine. Ellerinden öpeyim de kaçayım bari.
Kapı.